Arkadaşlar, arkadaşlar e, merhaba. E, bugün sizinle birlikte Prison Park'ı bitireceğiz, benim levelim. Arkadaşlar bayağı zor bu arada. Hiç kolay değil arkadaşlar. Burada bug'la ve görmemeniz gerekiyor. Yani görmenize gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir şey görmüyorsunuz şu an. Yani gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Kapatıyoruz. Hop arkadaşlar. Şu... Hop. Abi. Abi ciddi misin? Hadi ama. Hadi. Hadi. Hadi ama aman aman aman. Hadi. Hadi. Allah Allah. Adam ol. Birazcık adam hadi. Hop. Hop. Hiç kimse gelmesin. Bitiremiyorum zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hız, hızlıca yapıyorum abi. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şuraya geldik. Allah. Bir dakika. Hı, tamam oldu. Tıkladık. Hmm, şuraya geldik. Arkadaşlar yani şeyimi kaybettim, o yüzden sıkıntılı, o yüzden görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Yani kolay. Yalnız ya. Arkadaşlar kolay da hiç kimse yapamıyor yani. Öyle bir sıkıntımız var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.